Merhaba saygıdeğer hocalarım ve arkadaşlarım. Ben 3. sınıf öğrencisi Funda Yeşilatalı. Tez çalışmamızı sınıf arkadaşlarım olan Mina Bozyiğit, Ata Aydın, Begüm Çağlar, Ceren Koç ve Özlem Demirbilek'le gerçekleştirdik. Uygulamalı araştırma dersimiz süresince bize Profesör Doktor Özlem Cankurtaran ve araştırma görevlisi Meryem Danışmaz Sevin hocalarımız danışmanlık etmiştir. Araştırmamızın başlığı, üniversite öğrencilerinin eş seçiminde farklılıkları kabulünün incelenmesi Hacettepe Üniversitesi örneğidir. Evlilik genel anlamda bir süreyi kapsamaz. Hayatın sonuna kadar devam etmesi beklenir. Türk toplumuna baktığımızda da evlilik konusunda toplumumuzun evlilik kurumuna özel bir önem verdiği görülür. Evlilik yoluna girilmesi açısından toplumumuzdaki özellikle 20-30 yaşlar arasındaki gençler yoğun bir baskı görmektedir. Bu yaş aralığının büyük bir kısmının üniversite yıllarına denk geldiğini düşünürsek, eş seçimine yönelik duyguların, düşüncelerin ve kabullerin bu yıllarda oluşması olası gözükmektedir. Eş seçimine yönelik benzerlik ve bütünlük olarak iki temel ilke bulunmaktadır. Benzerlik yani homogami ilkesine göre bireyler sosyodemografik özelliklerine dikkat ederek eş seçiminde bulunmaktadır. Başka bir deyişle bu ilke benzerlerin birbirini yakınlaştırdığı varsayımı üzerine kurulmuştur. Bütünlük ilkesine göre ise her iki bireyin farklı kişilik özelliği olduğu kabul edilip bir araya gelindiği zaman birbirini tamamladığı varsayımı kabul edilir. Yani bu sefer benzerlerin değil, karşıtların birbirini çektiği savunulur. Benzerlik ilkesinin daha çok karşılaşıldığı kabul edilir. Fakat kesin olarak bir araştırma söz konusu değildir. Bunun sebebi eşlerin birbiriyle daha az kavga halinde olup hem sosyoekonomik hem de sosyodemografik anlamda fikir ayrılıklarına düşmemeleridir. Yapılan taramalar sonucunda literatürde bu konu hakkında yapılmış olan çalışmaların güncel olmaması ve farklılıkların bütüncül bir şekilde incelenmemesi bizim bu konuyu ele almamıza neden oldu. Bu bağlamda araştırmanın temel amacı, üniversite öğrencilerinin farklılıklara olan bakış açısını incelemek ve bu farklılıkların eş seçimindeki belirleyici rollerini açıklamaktır. Bu doğrultuda alt amaçlara ulaşmak için aşağıdaki sorular kurgulanmıştır. Üniversite öğrencilerinin, katılımcıların sosyodemografik özellikleri nelerdir? Katılımcılar eş seçiminde hangi evlilik türünü tercih etmektedir? Eş seçimi üzerinde etnik, dini ve benzeri farklılıkların etkileri var mıdır? Üniversite öğrencileri ölçeğin farklı dini, etnik yapıları kabul, farklı dış görünüşleri kabul ve farklı düşünceleri, değerleri kabul alt boyutlarından ortalama kaç puan almaktadır? Cinsiyete ve öğrenim görülen bölüme göre bu ortalama puanlar değişmekte midir? Bu araştırma, üniversite öğrencilerinin farklılıklara bakış açısını incelemek ve bu bakış açısının eş seçimi aşamasında tutumlarını nasıl etkilediğini araştırmayı amaçladığından nicel araştırma deseninde tasarlanmıştır. Nicel araştırma deseninde tasarlanan bu araştırma, tarama modelinde betimsel bir çalışmadır.
Bu araştırmanın evrenini 2019-2020 yılında Ankara ilinde bulunan Hacettepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Edebiyat Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Hukuk Fakültesi ve Mühendislik Fakültesi'nde öğrenim gören öğrenciler oluşturmuştur ve çalışma grubu belirlemek için seçilen gelişigüzel örnekleme yöntemi kullanılmıştır. Bu bağlamda ulaşılan toplam 480 katılımcının %66'sı kadın, %34'ü ise erkektir ve yaş ortalamaları 20.9'dur. Katılımcıların %31'i İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde, %21.9'u Mühendislik Fakültesi'nde, %18.3'ü Edebiyat Fakültesi'nde, %17.9'u Eğitim Fakültesi'nde ve %10.8'i Hukuk Fakültesi'nde öğrenim görmektedir. Bu araştırmada veriler, nicel araştırmanın veri toplama tekniklerinden biri olan anket tekniğiyle toplanmıştır. Bu araştırmanın amaçlarına ulaşmak amacıyla oluşturulan anket formunda, ulusal ve uluslararası literatür taraması sonucu araştırmacılar tarafından oluşturulan kişisel bilgi formu, eş seçiminde farklılıklara yönelik tutum ifadeleri ve Deniz ve Tutkun Ünal tarafından geliştirilen farklılıkları kabul ölçeği kullanılmıştır. Kişisel bilgi formunda cinsiyet, yaş, sınıf düzeyi, öğrenim görülen fakülte, medeni durumu, yaşanılan bölge, çalışma durumu, kardeş sayısı, kendisine en uygun evlilik türü ve anne-baba evlilik türü gibi sorulardan oluşmaktadır. Literatür taraması sonucunda araştırmacılar tarafından 32 madde olacak şekilde farklılıklara yönelik tutum ifadeleri oluşturulmuştur. Bu ifadelerden bazıları şu şekildedir. Kültürel özellikleri benimkiyle çatışan biriyle evlenmek istemem. Daha önce cinsel birliktelik yaşamış biriyle evlenmek istemem. Yetiştirme yurdunda büyüyen biriyle evlenmek istemem. Madde kullanan ya da daha önce kullanmış biriyle evlenmek istemem. Farklılıkları kabul ölçeği. Deniz ve Tutkun Ünal tarafından 2019 yılında geliştirilmiştir. Bireylerin farklılıklara karşı tutumlarını test eder. Beşli Likert olarak hazırlanan ölçek 9 maddeden oluşmaktadır. Farklılıkları kabul ölçeği, farklı dini etnik yapıları kabul, farklı dış görünüşleri kabul ve farklı düşünceleri, değerleri kabul alt ölçeklerinden oluşmaktadır. Farklılıkları kabul ölçeği, kişinin farklı dini etnik aidiyet sahibi, farklı dış görünüş ve düşüncelerde ve yaşam değerlerine sahip kişileri, iş, aile ortamı gibi ortamlarda kabulünü ve bu gruplara ilişkin önyargılarını içerir. Farklılıkları kabul ölçeğinin farklı dini etnik yapıları kabul alt ölçeğinde yer alan 1 ve 3. maddeler, farklı dış görünüşleri kabul ve farklı düşünceleri, değerleri kabul alt ölçeğindeki tüm maddeler tersten puanlanmalıdır. Bu alt ölçeklerden alınan yüksek puan farklılıklarının daha yüksek oranda kabul edildiğini ortaya koymaktadır. Ölçeğin toplam puanının Cronbach alfa değeri 0.77'dir.
Araştırmada kullanılan veriler Mart 2020'de biz araştırma dersi öğrencileri tarafından toplanmıştır. Veri toplama amacıyla kullanılan form ve ölçeğin kullanılan veri toplama araçlarının uygulanması sonrasında bütün cevap kağıtları kontrol edilmiş ve eksik ya da hatalı doldurulan form ve ölçek değerlendirmenin dışında tutulmuştur. Anket yüz yüze ve online ortamda yapılmıştır. Anket formu Hacettepe Üniversitesi'nde öğrenim görmekte olan İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Edebiyat Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Mühendislik Fakültesi öğrencilerine kampüs içerisinde ve online ortamda Google Anket aracılığıyla yapılmıştır. Anketlerin 387 tanesi online ortamda, 93 tanesi ise yüz yüze kampüs içerisinde gerçekleştirilmiştir. Yüz yüze yapılan anketlerde katılımcılara bilgilendirici onam okunmuş ve onamları alınmıştır. Araştırma kapsamında toplanan veriler SPSS 23 programında değerlendirilmiştir. Araştırmada kategorik değişkenler için frekans, sürekli değişkenler için ortalama standart sapma olarak tanımlayıcı istatistikler verilmiştir. Araştırmada verilerin normal dağılım gösterip göstermediğini test etmek için Shapiro-Wilk testi yapılmıştır ve bu test sonucuna göre ölçek alt boyutları normal dağılım göstermemiştir. Bu nedenle verilerin analizinde parametrik olmayan test teknikleri Mann-Whitney ve Kruskal-Wallis testi kullanılmıştır. İstatistiksel anlamlılık düzeyinde ise P değeri 0.05'ten küçük olarak kabul edilmiştir. Araştırmamızın yöntem kısmında da belirttiğim gibi katılımcıların %66'sı kadın, %34'ü ise erkektir. Yaş ortalamaları 20.9 ve %27.3'ü birinci, %31.9'u ikinci, %24.4'ü üçüncü ve %16.5'i dördüncü sınıf düzeyindedir. Katılımcıların %97.9'u bekardır. Evlilik türlerinden %96.9'u tanışıp görüşerek evlenmeyi kendisi için uygun görürken, %55.2'sinin anne ve babası tanışıp görüşerek ve %34.6'sı görücü usulüyle evliliklerini gerçekleştirmişlerdir. Katılımcıların %15.4'ü fiziksel engeli, %27.8'i farklı siyasi görüşe sahip olan, %25.9'u daha önce evlilik yapmış, %22.3'ü daha önce cinsel birliktelik yaşamış, %5.2'si yetiştirme yurdu ya da sevgi evinde büyüyen biriyle evlenmenin kendileri için uygun olmadığını belirtmişlerdir. Buna ek olarak katılımcıların %22.3'ü sigara kullanan, %23.9'u alkol kullanan, %53.3'ü madde kullanan ya da daha önce kullanmış, %76.7'si kumar alışkanlığı olan ve %47.5'i cezaevi geçmişi olan biriyle evlenmenin kendilerine uygun olmadığını belirtmişlerdir. Katılımcılar farklılıkları kabul ölçeğinden toplam puan ortalaması olarak 38.33, ölçeğin alt boyutlarından farklı dini etnik yapıdan 13.52, farklı dış görünüşten ortalama puan 13.36 ve farklı düşünceleri değerleri kabul alt boyutundan ise ortalama puan 11.44 aldıkları görülmüştür. Katılımcıların cinsiyetine göre farklılıkları kabul ölçeği ve alt boyutlarının puan ortalamalarında fark olup olmadığını saptamak için Mann-Whitney U testi yapılmıştır. Mann-Whitney U analizine göre cinsiyet değişkenine göre farklı dış görünüş puan ortalaması istatistiksel olarak anlamlı bir fark bulunmuştur. Katılımcıların farklı dış görünüş alt boyutunda kadın katılımcıların sıra ortalaması 255.37 iken erkek katılımcıların sıra ortalaması 211.59 olarak bulunmuştur. Katılımcıların öğrenim gördükleri fakülte değişkenine göre farklılıkları kabul ölçeği ve alt boyutlarının puan ortalamalarında fark olup olmadığını saptamak için de Kruskal-Wallis testi yapılmıştır. Kruskal-Wallis testi analizine sonucunda fakülte değişkenine göre farklı dış görünüş ve farklı düşünce değerleri kabul puan ortalaması arasında istatistiksel olarak anlamlı bir fark bulunmuştur. Araştırmanın sonucu. Gerçekleştirilen analiz sonucunda katılımcıların büyük çoğunluğu bekardır ve evlilik türlerinden tanışıp görüşerek evlenmeyi tercih edeceklerini, eş seçimi sürecindeki bireylerin daha önceden yaşamış olduğu cinsel deneyimlerin, yetiştirme yurdu ya da sevgi evinde büyümelerinin ve alkol sigara kullanımının evlilik kararını etkilemediği fakat uyuşturucu, uyarıcı madde kullanımının ve kumar oynamanın eş seçimini olumsuz yönde etkilediği ortaya çıkmıştır. Ayrıca farklı siyasi görüş ve farklı dini yaşantılara sahip olma özelliklerinin de evlilik sürecini etkilemediği sonucuna varılmıştır. Araştırmada ulaşılan en önemli sonuçlardan biri de üniversite öğrencilerinin farklı dini etnik aidiyet sahibi, farklı dış görünüş ve düşüncelerde ve yaşam değerlerine sahip kişileri iş ve aile ortamı gibi ortamlarda yüksek oranda kabulünü ve bu gruplara ilişkin önyargılarının olmadığıdır. Buna ek olarak kadın katılımcıların farklı dış görünüşü kabul etme durumu erkeklerden ve eğitim fakültesinde öğrenim gören öğrencilerin farklı dış görünüş ve farklı düşünce değerleri kabulü çalışma kapsamında yer alan diğer fakültede öğrenim gören öğrencilerden daha yüksek olduğu tespit edilmiştir. Araştırma sonucunda üniversitede öğrenim gören öğrencilere farklılıklara saygı temasının işlendiği konferanslar düzenlemenin, farklılıklara saygının artırılması amacıyla etkinlikler düzenleyen kulüplerin açılmasına ve bunu ülkenin geneline yaygınlaştırılmasına ve tüm bölümlerde özellikle hukuk ve mühendislik fakültelerinde farklılıklara saygının öğretim programlarına eklenmesi gerekliliği üzerinde öneriler sundu. Araştırmamızda bu konuyu seçmemizi sağlayan faktör, bizlerin de içerisinde olduğumuz üniversitemizin birçok farklılığı bir arada barındırmasından ve üniversitemizin öğrencilerinin bu farklılıklara karşı olan tutumlarının nasıl şekillendiğini incelemeyi istememizden kaynaklanıyor. Bölümümüz gereği de farklılıkların kabulü hakkında bir bilgi temelimizin bulunmasıyla bunu sosyal hizmetle olan ilişkisini araştırmak istedik. Araştırmamızda hocalarımızın danışmanlığında bireysel, fiziksel, ruhsal ve psikolojik özelliklerin kişilere olan etkisinin ileride eş seçiminde nasıl yansıdığını görmüş olduk.
Bu süreç içerisinde Covid-19 sebebiyle okulların tatil olması, böyle bir deneyimi ilk kez yaşamamız, sürece uyumumuz ve sürecin belirsiz olması bizi zorlayan faktörler olmuştur. Fakat verilerimizi online üzerinden toplayarak tamamladık. Grup arkadaşlarımla hepimiz pandemi sürecinde çalışmamızı yürütmeye devam ettik ve hocamızın yardımıyla bu süreci sağlıklı şekilde tamamlama şansı bulduk. Tüm grup arkadaşlarıma ve özellikle tez sürecinde bize danışmanlık eden süpervizörümüz Profesör Doktor Özlem Cankurtaran ve araştırma görevlisi Meryem Danışmaz Sevin hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Beni dinleyip zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim.